Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Silivri'ye çok yakın, yürüme mesafesinde bile gidebileceğiniz, kimsenin olmadığı bir plajı tanıtacağım. Burası Parkköy'ün arka tarafında çok güzel bir arada kalmış bir plaj. Buraya ulaşım sadece yürüyerek olabiliyor. Şu karşıdan aşağı doğru yürüyerek inebiliyorsunuz. Veya şu karşıdan beş yüz metre arkada arabaları bırakıp taşların arasından zıplaya zıplaya gelebilirsiniz. Buraya kolay kolay kimse gelmez. Yazın çok kalabalık zamanlarda doluyor yine, birkaç aile oluyor burada ama kolay kolay kimse gelmiyor. Yani burada şu mevsimde hangi aydayız? Haziran gelmedi. Yani bir Allah'ın kulu gelmez buraya. Tek tük. Ben elektrikli bisikletle geldim. Takılıyorum on numara. Yani şu plajda çırılçıplak yüzseniz Silivri gibi bir yerde kimse görmez, gelmez. En yakın yer şu tepenin ardı. Orası da T beş yüz metre yukarıda tepe, kimse göremez. İşin güzel tarafı hemen şurada bir tatlı su kaynağı var. Balıkçı tekneleri oralarda balıklar tutuyor. Kamp yapmak için de çok güzel bir yer. Hemen plajın arkasında tatlı su kaynağı var. İçilebilir güzel bir su. Yani arabayı şu tepelerin arkasına kadar getirebiliyorsunuz. Oradan yürüyerek devam ediyorsunuz. Bir de yalak yapmışlar buraya. Bayağı da sıcak su. Tamamen izole kalmış bir plaj. Silivri'ye gelip de kalabalık sevmeyen, ne bileyim insan görmek istemiyorum diyorsanız burası çok ideal, güzel bir yer. Karşıda bir tane dayı yaşıyor. Şu barakaların içinde. O da kendi halinde bir dayı. Yakınlaştırayım hemen biraz. Güneş parlıyor, göremiyorum ama suyu da tertemizdir. Her zaman en temiz yer burasıdır yani.
Dalgıçlar gelir buraya. Balık yakalarlar. İsparidir. Ne bileyim, levrek tutan var. Çok nadir. Yazın ben de dalarım ama fazla da balık yok yani. Buraya ulaşmak için Saraçoğlu sitesinden aşağı girip arka toprak yola kadar gelip arabanın geldiği yerde arabayı bırakıp yürüyerek gelmek gerekiyor. Şu incir ağacının oradan buraya. Buraya geldikten sonra ister çadırını kur, kamp yap, ister ne yaparsan yap. Ben elektrikli bisikletle Silivri'den buraya beş dakikada gelebiliyorum merkezden. beş on dakikada.